Merhabalar arkadaşlar, Eis Yayınları'ndan on birinci Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. elli altıncı teste geldik. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda tepe noktası orijin olan ve ikiye dört noktasından geçen y eşittir mx kare eksi n artı iki parabolü çizilmiştir. Buna göre m artı n toplamı kaçtır? Dikkat ederseniz arkadaşlar parabol orijinden geçiyor ve ikiye dört noktasından geçiyor. Ne olmalı? Parabol geçtiği noktaları parabolün denklemi ne yapmalı? Sağlamalı. Bir kere orijinden geçiyorsa hatırlayın y eşittir ax kare formatında olması gerekiyordu. Yani hani e, genel olarak ikinci dereceden fonksiyonlar ax kare artı bx artı c formatındaydı. Eğer orijinden geçiyorsa b'si de c'si de sıfır olmalıydı. Çünkü orijini sağlamalı. X yerine sıfır yazdığımda y de sıfır olmalıydı. O halde bu açıdan baktığımızda eksi n artı ikinin ne olması gerekiyor? sıfır olması gerekiyor. Buradan n eşittir iki gelir. Bu bir. Yani orijini kullandık. Bir de A noktasını kullanalım. A noktasının koordinatlarını denklemde gördüğümüz yere yazalım. Yani y eşittir mx karede x gördüğüm yere iki yazacağım. ikinin karesi. Y gördüğüm yere dört yazacağım. Buradan dört m eşittir dört, yani m eşittir bir gelir. M ile n'nin toplamı isteniyor. M bir, n de iki topladığımız zaman cevabımız üç, yani Ceyhan olur. İkinci sorudayız. Yukarıda tepe noktası analitik düzlemin birinci bölgesinde olan ve y eksenini pozitif tarafında, x eksenini ise A ve B noktalarında kesen fx eşittir ax artı bx artı c parabolü çizilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle parabolün kollarının aşağı yönlü olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla baş katsayısı olan A ne olmalı? Negatif olmalı. Şöyle A, B, C'nin işaretlerini bulacağımız bir tablo oluşturalım. A'nın işareti negatif kesin. Yine tepe noktasının birinci bölgede olduğunu vurgulamış arkadaşlar. Vurgulamaya da bilirdi. Bakın tepe noktasının koordinatlarını R K dersek birinci bölgede apsis ordinatta pozitif olmalı. Yani R sıfırdan büyük olmalı. R nasıl bulunuyordu? Eksi B bölü iki A formülüyle. Bu sıfırdan büyük olacaksa B ile A zıt işaretli olmalı. Yani buradan da bir eksi gelmeli ki eksi eksiden artı olsun. E biz A'nın negatif olduğunu biliyoruz. O halde B ne olmalı? Pozitif olmalı. B'nin işaretini de bulduk. Ve yine y eksenini kestiği noktanın pozitif tarafta olduğu vurgulanmış. Bu da yine vurgulanmayabilirdi. Biz y ekseni kestiği yeri nasıl buluyoruz? X yerine sıfır yazıyoruz. X yerine sıfır yazdığımız zaman bu terimler gidiyor. Yani sabit terim kalıyor.
Yani bu sıfır virgül C noktasıdır kesinlikle her zaman. O halde bu pozitif tarafta olduğu için C de pozitiftir. Üçünün işaretini bulduk. Şimdi seçeneklere bakalım. A sıfırdan küçüktür diyor. Doğru. C sıfırdan büyüktür diyor. Doğru. B sıfırdan büyüktür diyor. Doğru. B artı C eksi A sıfırdan büyüktür. Şimdi B zaten pozitif. C de pozitif. Eksi A da pozitiftir. Çünkü A negatif bir sayı. Eksi ile çarptığımızda pozitif olur. Yani kesinlikle pardon kesinlikle bu da doğru. B ile C'nin çarpımı negatiftir diyor. İkisi de pozitif olduğu için çarpımları pozitif olacaktır. Negatif olmayacaktır. Dolayısıyla yanlış olan seçenek E. Üçüncü sorudayız. Aşağıda fx eşittir dört x kare artı bx artı c parabolü çizilmiştir. dört tane A O eşittir O B olduğuna göre B artı C toplamı kaçtır? A O'ya K dersek O B dört K olur. Bu eşitliği önce şekle aktaralım. K'ya dört K dedik. Bu arada y ekseni kestiği nokta sıfıra eksi bir olduğu için C'miz eksi bir. Sabit terim arkadaşlar y ekseni kestiği noktaydı. dört x kare artı bx eksi bir dedim. Şimdi bu dört K'ya K'yı biraz yorumlayalım arkadaşlar. Bunlar aslında x eksenini kestiği noktalar. X eksenini e, x ekseni üzerinde olduğu için de ordinatlar sıfır olacak. Yani dört K'lık e, bir uzunluk olduğu için B'nin koordinatları dört K'ya sıfır. A'nın koordinatları ise negatif tarafta olduğu için eksi K'ya sıfır olacak. Yani x eksenini kestiği noktaların apsisleri eksi K'ya dört K. Biz bunu nasıl buluyoruz? Y yerine, yani fx yerine sıfır yazarak buluyoruz. sıfır yazdığımız zaman dört x kare artı bx eksi bir eşittir sıfır denklemini sağlayan x değerleri dört K'ya eksi K'ymış. Bunu ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem gibi düşünün. Bu denklemin köklerini biliyoruz. En azından K türünden biliyoruz. Kökler toplamı ve kökler çarpımı eşitliklerini bir hatırlayalım. Kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı c bölü a ile bulunuyordu. Biz burada c'yi ve a'yı biliyoruz. O yüzden kökler çarpımından gidelim. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki, x birimiz eksi k, x ikimiz dört k. Bunların çarpımı c bölü a'dan eksi bir bölü dörde eşit olacak. Yani her tarafta eksi var. Eksi ile çarparsak dört tane k'nın karesi bir bölü dört. dördü diğer tarafa attığım zaman k'nın karesi bir bölü on altı olur. O halde k ya bir bölü dört ya da eksi bir bölü dört. E, burada dört k hani pozitif olması gerektiği için k'mız bir bölü dört olacak. O halde köklerden biri x bir eksi k idi. Ne olacak? Eksi bir bölü dört. Diğeri ise x iki dört k idi. dört çarpı bir bölü dörtten dört olacak. Pardon, bir olacak.
Şimdi ben burada kökleri buldum. B'yi arıyorum. Yerine yazarak çözebilirim. Ya da kökler toplamından da gidebilirim. Kökler toplamı daha kısa sürecektir. Kökler toplamı x bir artı x iki eksi b bölü a formülüyle bulunuyor. B'yi zaten bilmiyoruz. A ise dört. Buna göre yapıyoruz arkadaşlar. Köklerimiz biri eksi bir bölü dört, diğeri ise bir. Topladığım zaman, payda eşitlediğim zaman dört eksi birden üç bölü dört eşittir. Eksi b bölü dört olur. E, paydalar eşitse paylar da eşittir. Eksi b üç ise b eşittir eksi üçtür. Şimdi b'yi bulduk. C'yi zaten bulmuştuk. B artı C isteniyor. B eksi üç. C de eksi bir. Topladığımız zaman eksi dört olur. Yani cevap Adana olur. Dördüncü sorudayız. Aşağıda tepe noktası analitik düzlemin üçüncü bölgesinde olan y eşittir bx kare artı ax artı c parabolü çizilmiştir. Burada a, b, c'yi karışık vermişler. Buna dikkat edelim. Hangisi yanlıştır? Bir kere kollar yukarı doğru olduğu için baş katsayımız olan b pozitif olacak. Y eksenini pozitif tarafta kestiği için c de pozitif olacak. Tepe noktası dördüncü bölgede, tepe noktası pardon üçüncü bölgede, üçüncü bölgedeki işaretlerimiz ikisi de eksi, apsis de ordinat da eksi. Şimdi eksi b bölü iki a yapacağız ama burada b'miz a, hani a ile b yer değiştirmiş, dikkat edin. Yani x'in katsayısının eksilisi bölü x karenin katsayısının iki katı tepe noktasının apsisini veriyor. Bu ne olmalı? Sıfırdan küçük olmalı. E biz b'nin pozitif olduğunu biliyoruz. O halde a'da ne olmalı? Pozitif olmalı ki bu işlemin sonucu negatif olsun. Evet, a'nın işaretini ne bulduk? Pozitif bulduk. Yani üçü de ne çıktı? Pozitif çıktı arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diye soruluyor. İki pozitif sayının toplamı pozitiftir. Doğru. Yine bu ikisi de pozitif. Toplamları pozitif olacak. İki pozitif sayının çarpımı pozitif. Doğru. Yine iki pozitif sayının çarpımı pozitif. Doğru. İki pozitif sayının çarpımı negatif olamaz. Yanlış. Beşinci sorudayız. Tepe noktası dördüncü bölgede olan fx, bx kare artı cx artı a parabolü aşağıda çizilmiştir. Yine katsayılar karıştırılmış. Dikkat edelim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kollar yukarı doğru olduğu için baş katsayımız pozitif. Yani b'nin işareti pozitif. Y eksenini pozitif tarafta kesiyor. Sabit sayımız olan a pozitif. Tepe noktası dördüncü bölgede. Dördüncü bölgedeki işaretlerimiz artı eksidir. Yani x'in katsayısının eksilisi bölü x karenin katsayısının iki katı ne olmalı? Pozitif olmalı. Ben b'nin pozitif olduğunu biliyorum. Burada eksi var. Sonucun pozitif olması için c'nin de eksi olması lazım ki eksi eksiden artı olsun. C'de ne çıktı arkadaşlar? Negatif çıktı.
Şimdi seçeneklere bakalım hangisi yanlıştır diye soruluyor. C negatif. Doğru. A ile B'nin çarpımı pozitif diyor. A da B de pozitif zaten. Çarpımları da pozitif olacaktır. Doğru. C kare eşittir dört A B. Yani burada sadece işaret biliyoruz. Eşitliğe dair bir şey bilmiyoruz. Bunu bir geçelim. B pozitif, A pozitif, eksi C de pozitiftir. Çünkü C negatif de önüne eksi gelirse artı olacaktır. Üçünün toplamı pozitif olacak. Doğru. Ee, A, A pozitif, B pozitif, C negatif çarptığımız zaman negatif olacak. Doğru. O halde cevabımız ne olacak? C olacak. Böyle bir eşitlik nereden gelebilir arkadaşlar? Eğer e, şöyle bir tekrar yapalım. Diskriminant eğer sıfırdan büyükse iki farklı noktada kesiyordu x eksenini. Aynı burada olduğu gibi. Diskriminant sıfır eşitse teğet oluyordu. Diskriminant sıfırdan küçük olursa kesmiyordu x eksenini. Burada diskriminantımız b kare eksi dört a c ama harfler karıştırılmış. Yani ne yapacağız? X'in katsayısının karesi eksi dört çarpı baş katsayımız çarpı sabit sayımız ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Yani c kare eksi dört a b sıfırdan büyük olmalı. Hani burada eşit kabul etmiş. Eğer eşit olsaydı sıfıra c kare eksi dört, eksi dört a b diğer tarafa c kare eşit dört a b olurdu ki bunun olması için de ne olması gerekiyor? Diskriminant sıfır olduğunda x eksene teğet olması gerekiyor. Ama parabol x eksene teğet değil arkadaşlar. Altıncı sorudayız. Tepe noktası analitik düzlemin dördüncü bölgesinde bulunan ve y ekseni sıfıra bir noktasında kesen y eşittir ax artı bx artı c parabolü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir kere sıfıra bir noktasında y eksenini kesiyorsa c birdir arkadaşlar. Ana bir yazalım. Ax kare artı bx artı bir. Yani c pozitif. Şöyle işaret tablosu da yapalım. Pozitif. Şimdi tepe noktasının dördüncü bölgede olduğunu biliyoruz. Dördüncü bölgede arkadaşlar nedir? Artı eksidir işaretlerimiz. Tepe noktasının apsisi pozitif olacak. Yani eksi b bölü iki a ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Şimdi ne b'nin ne de a'nın işaretlerini bilmiyoruz. Kollar yukarı mı aşağı mı? Bunu da bilmiyoruz. Ama şöyle bir yorum yaparsak sanırım bir şeyler çıkabilir. Tepe noktası dördüncü bölgede olsun. Eğer kolları aşağı doğru olursa arkadaşlar bu y eksenini negatif tarafta keser. Yani sıfıra birde kesme şansı olmaz. O halde tepe noktası dördüncü bölgede ise ve sıfıra bir noktasında y eksenini kesiyorsa bunun kolları yukarı doğru olmak zorundadır. O halde A da nedir? Pozitiftir, kollar yukarı doğru olduğu için. A pozitif.
Bu eksiden dolayı sonuç eksi olur. Sonucun pozitif olması için B'nin de eksi olması gerekir ki eksi eksiden artı olsun. O halde B de nedir? Negatiftir. Hepsinin işaretini bulduk. Şimdi seçeneklere bakalım hangisi doğrudur diye soruluyor. C sıfırdan küçük yanlış. A sıfırdan küçük yanlış. A ile C'nin toplamı sıfırdan küçük yanlış çünkü ikisi de pozitif. Kesin pozitif oluyor sonuç. B negatiftir diyor. Doğru. Üçünün çarpımı pozitiftir diyor. Yanlış çünkü artı eksi artı bir tane negatif sayı var. Çarptığımız zaman sonuç negatif olur. Yedinci sorudayız. İkinci dereceden y eşittir fx fonksiyonu için x elemandır eksi sonsuz eksi bir veya x elemandır beş sonsuz olduğunda fx sıfırdan küçüktür. X eksi bir beş aralığında olduğunda fx sıfırdan büyüktür diyor. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi fonksiyonun sıfırdan küçük ve sıfırdan büyüklüğünü nasıl anlıyoruz? Şöyle rastgele bir grafik çizelim arkadaşlar. Parabol çizelim. X ekseninin üstünde y değerleri, y değerleri pozitiftir. Altında y değerleri negatiftir. Y demek fx demek. Yani fx'in pozitif olması demek x ekseninin üstü. Üstünde kalıyor demek. Fx'in negatif olması demek x ekseninin altında kalıyor demek. Soruyu buna göre çözeceğiz. Yani önce şu ikinci kısımdan bakalım. Çünkü bu tek parçadan ibaret. Eksi bir beş aralığında sıfırdan büyük olacak. Yani eksi bir beş aralığında x ekseninin üstünde olması gerekiyor. Hatta bunu çizebiliriz. Eksi bir beş aralığında kollar aşağı doğru olma şansı yok. Bunun kolları yukarı doğru, kollar aşağı doğru olur. Yukarı doğru olma şansı yok. Şöyle bir şey olması lazım. Eksi birde kesiyor ve beşte kesiyor. Ve x eksenin üstünde kalıyor. Pozitif. <clears throat> İsterseniz devamını da getirelim. Eksi sonsuz eksi bir ve beş sonsuz aralığında negatif diyor. Yani eksi sonsuzdan eksi bire kadar x ekseninin altında, beşten sonra da yine x ekseninin altında kaldığı için ne oluyor? Negatif oluyor. Yani grafik bu şekilde olmalı arkadaşlar. Kollar aşağı doğru olmalı. A seçeneğine bakıyoruz. Yanlış. E'ye bakıyoruz. Yanlış. Şimdi diğerlerine baktığımızda bakın Bursa olabilir. Hani buraya eksi bir, buraya artı beş olabilir. Ama Ceyhan'a baktığınız zaman bura eksi bir olduğunda bura beş olamaz. Orantısız yani. Ve bu arada tepe noktasına da vurgu yapılmış. Bakın tepe noktasını nasıl buluyoruz? Tam da burada işaret değiştiği için, yani eksi birde ve beşte pozitiflikten negatifliğe ya da negatiften pozitifliğe dönüştüğü için arkadaşlar x eksenini kestiği noktalar eksi bir ve beştir. X eksenini kestiği noktaların e, ne olduğunu biliyoruz. Tepe noktasına göre simetrik olduğunu biliyoruz. Yani toplayıp ikiye böldüğümüzde tepe noktasının apsisini bulabiliriz. Eksi bir ve beşi toplayıp ikiye böldüğümüzde ne geliyor? dört bölü ikiden iki geliyor. Yani tepe noktasının apsisi iki olmalı. Bu açıdan cevabımız kesinlikle Denizli olur.
sekizinci sorudayız. A sıfırda, A B'den küçük, B de sıfırdan küçük, yani ikisi de negatif olmak üzere ikinci dereceden y eşittir fx fonksiyonu için x elemandır eksi sonsuz a veya x elemandır b sonsuz olduğunda fx sıfırdan büyük eşit oluyormuş. A B aralığında ise negatif oluyormuş. Şimdi düşünün, eksi sonsuzdan geleceğiz. X ve y eksenlerini bir çizelim. Eksi sonsuzdan A'ya kadar burada herhangi bir A değeri olacak ve negatif olacak. Fonksiyon üstte kalıyor. Nasıl olur? Bunun şimdi kolları yukarı ya da aşağı doğru olacağı için aşağı doğru olsa pozitif olmaz. Yukarı doğru olması lazım. Kolları şöyle yukarı doğru ve ne yapıyor? A noktasında kesiyor. Yani eksi sonsuzdan A'ya kadar pozitif oluyor. A B aralığında negatif oluyor ki B de negatif bir sayı. Yani şöyle kesip aşağı inecek. Sonra tekrar yukarı çıkacak ve B'de kesip yukarı devam edecek. A da B'de negatif olduğu için x ekseni kestiği noktalar ikinci bölgede, daha doğrusu y ekseninin solunda kalmış olacak. Buna göre soruyu çözebiliriz. A'ya bakıyoruz. Orijinden geçmiş. Alakası yok. Kolları aşağı doğru alakası yok. Bir kere kolları yukarı doğru olacak. O yüzden cevabımız ne oluyor? Ceyhan oluyor. Geldik dokuza. Aşağıda y eşittir eksi c x kare artı ax eksi b parabolü çizilmiştir. Buna göre y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünün grafiği hangisi olabilir? Şimdi biz bu eşitlikten yola çıkarak A B C'nin işaretlerini bulalım. Bir kere kollar aşağı doğru olduğu için baş katsayımız negatif olmalı. Burada baş katsayımız ne? Eksi iki c. Eksi iki c sıfırdan küçükse c kesinlikle pozitiftir arkadaşlar. Sonra y ekseni kestiği nokta bakın nerede? Negatif tarafta. O zaman sabit sayımız negatif olmalı. Eksi b sıfırdan küçük olmalı. O halde b sıfırdan büyüktür. B de pozitif. A'ya bakalım. Bunu nasıl bakacağız? Tepe noktasına bakacağız. Tepe noktası birinci bölgede. Birinci bölgede apsis ordinatta pozitif. Bizim için apsis önemli. Eksi b bölü iki a yapacağım ama dikkat edin. X'in katsayısının eksilisi bölü x karenin katsayısının iki katı. Yani eksi dört c ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Burada zaten eksi eksiden artı oluyor. A bölü dört c sıfırdan büyükse A ile C aynı işaretlidir. E C'yi pozitif biliyoruz zaten. O halde A'da ne olmalı? Pozitif olmalı. Baş katsayımız şimdi bunun grafiğini seçeneklerde bulacağız. Baş katsayımız pozitif, kollar yukarı doğru olmalı. Aşağı doğru olanları eledik. C pozitif, Y eksenini pozitif tarafta kesmeli. Evet. Şimdi bir kere ikisi de pozitif tarafta kesiyor. Bir kere soruyu şöyle uzatmadan çözebiliriz. Tepe noktasından normalde çözmemiz lazım. Tepe noktası y ekseni üzerinde ise B sıfır olur. Bu da B sıfır değil ki.
O yüzden cevap kesinlikle Denizli olur. Ha bunu göremedik. Tepe noktasından nasıl çözeceğiz? Eksi b bölü iki a bunun tepe noktasının işaretine bakacağız. B de pozitif, A da pozitif. B, artı bölü artıdan artı oluyor ama önde eksi olduğu için eksi oluyor. Yani sıfırdan küçük oluyor. Tepe noktasının apsisi negatif olduğu için arkadaşlar ya ikinci bölgede ya da üçüncü bölgede olmalı. O yüzden D sağlıyor ama B sağlamıyor. Çünkü burada tepe noktasının apsisi sıfır.